Az evvelki e, tükrüm haberindeki e, yeterminizm biraz e, bizi ne yaptı?
Üzdü e, çünkü fazla bir yeterminist değildi.
Tatmin etmedi. Evet, zira e, oradaki hanımefendinin e, bir tane masaya tükürüm gerçekleştirmesi
Hadi bilemedin ikinciye de tükürsün ama hepsine girip bütün masalara e, tükürmesi yeterminizmden hiçbir şey anlamadığını gösteriyor.
tam zıttı olduğunu, hatta tam zıttına e, binaen bir kişi olduğunu gösteriyor.
Yetmez minizm mi o da?
Gibisinden larısı.
Evet, e, tabii bu o haberimiz istek haberdi ama bizim gerçel e, asıl gündemi belirleyecek olan haberimiz başka.
Evet. Evet, zira işte muhabir budur, işte haber böyle yapılır e, şeklinde günün sıkma haberi, e, taze sıkma.
<laughs> Sıkmalık haber. <laughs> Ayrıca haberi mabir yapar e, olgusunun da önemli şeysi. Bu arada e, bir ön bilgi vereyim. Olay Zonguldak'ta geçiyor, sahilde. Mevzu da dalga kıranları aşacak kadar büyük dalgaların olması.
Gerçekten e, görüntümüzde büyük büyük dalgalar var. Yani biraz daha dikkatli baksak <laughs> şey tsunami diyeceğiz.
Evet ya, yani bu dalga boyunu büyüklük olarak söyleyeyim ben.
Tsunami.
Hani burada olsa e, hiçbir e, vapur seferi iptal edilmez, o derece büyük.
O derece alışkınız yani.
Evet, evet, dinleyelim bakalım.
Evet abi, e, buraya geldin.
Evet, muhabirimiz gördüğünüz gibi evet abi diyerek soruyu
Yürüyüş yapıyorsunuz.
İyi bir muhabir e, çalıştığı bölgedeki herkesi tanır ve dolayısıyla ne haber abi?
soruyor.
İyidir abi, sen ne diyorsun abi, haber mi abi deyip bu şekilde evet abi deyip
Bence olay şöyle olmuş, yani dalgaların orada gezen e, kafası biraz e, bulanık muhabirimiz biraz dinlenmeye gitmiş oraya. Abi bakmış bir tane adamcağız, ha haberi yakaladım falan diye. Ne yapıyorsun abi burada falan diye olaya girmiş gibisinden.
haber burada duruyor demiş, evet.
Geldik, e, deniz havası alalım dedik. E, biliyorsun denizimiz, e, her ilde deniz yok. Deniz olan il olarak biz şanslıyız.
Evet, burada ülkemizin her ilinde deniz olmamasının üzüntüsünü bizlerle paylaşması
E, ve Zonguldak'ın bu konuda ne kadar şanslı olduğunun belirtilmesi beni sevindirdi.
güzel, e, umutlu bir e, duruşla başlamış.
Pozitif bir arkadaşımız.
Evet.
E, güzel de şehrimiz var, güzel de yerimiz var. E, misafirim de geldi Manisa'dan. Onunla beraber şöyle bir dolaşalım dedik. Deniz havası alalım dedik. E, memleketimizde geziyoruz, güzel.
Ha, Manisa'dan misafir geldi. Hani sizde deniz yok, bak bizde var, bak bak falan gibisinden hava atımı.
Tabii ki bir nevi hava atım ya da e, üzülme gibisinden bir.
Dalgalar da abi mendirekleri aşıyor. Bak.
Aşıyor ama güzel bir görüntü de oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum başka türlü oluyor ama bu...
Te- tehlikeli değil mi abi?
Ya tehlikeli, tabii tehlikeli olduğu yerler de var.
Evet, burada gereken goygoyun nasıl verilmesi gerektiğini öğreniyoruz. Yani tehlikeli değil mi abi şeklinde haberi yaptığımız kişiyi goygoya getirmeye çalışıyor.
Köpürteç.
Başarıyor mu bakalım.
Bakalım.
E, onun da gereğini yaparlar. E, şey fotojenik olarak biz baktığımız zaman bizim hoşumuza gidiyor ama tabii ki bir önlem alınması gerekiyor da büyüklerimiz, e, mülki amirlerimiz artık onu sen yaptıktan sonra değerlendirir.
Evet, burada fotojenik dalga kavramına ilk defa rastlıyoruz. Zira fotojeni dalgaları da ağaçları da barındıran bir şeydir. Yani fotojenik çınar.
Evet. Ayrıca e, büyüklerimizden kast, kastın mülki amirlerimiz olduğu da belirtilmeden geçilmedi.
Düşünüyorum yani.
Sen fotoğraf falan çektirmeye gitmiyorsun herhalde değil mi abi fotoğraflarda falan? Dalganın olduğu yerde.
Yok, o, tara- o tarafa asla geçmem. Ben kaç senedir Zonguldak'tayım. Buradan öteye geçmişliğim yoktur. Gidemem yani. Gitmem de zaten.
Burada hemen e, on üçüncü kat adlı e, belli bir yerden sonra gidilemeyen bir sanal dünyanın varlığı akla geliyor.
Hayır. Gidilemeyen yerde yani bir tane dalga kıran e, Caddebostan'da her dakika üstünde balık tutanları gördüğümüz bir şeylere benziyor.
Ama sen de şimdi e, gidip İstanbul'un havasını atma.
Hayır ya, bence geçmiştir onu da öyle.
Taraflı konuşuyorsun ama böyle olmaz.
Aa, muhabire gitmediğini söylüyor. Bence gitmiştir.
Olma ama sen tarafsız olman lazım.
Yani yeterminist olmak için doğruyu söylemiyor.